Merhaba arkadaşlar. Şimdi size geçmiş dönemde yaşamış, tarihte birçok önemli e, buluşlara imza atan bilim insanlarının minerallere ilgisi ve e, kullandıkları taşları anlatacağım. İbn Sina dokuz yüz seksen ve bin otuz yedi yıllarında yaşamış, yakut, zümrüt, akik gibi taşları tıbbi eserlerinde taşların şifasal etkilerini anlatmıştır. Paracelsus bin dört yüz doksan üç bin beş yüz kırk bir yıllarında çeşitli mineraller, özellikle zümrüt ve amatist taşlarının hem kimyasal hem de enerjisel etkilerini araştırmıştır. Plinius milattan sonra yirmi üç yetmiş dokuz yıllarında yaşadı. Yakut, safir, zümrüt, akik, kuars taşlarının özelliklerini ve faydalarını yazmıştır. Isaac Newton bin altı yüz kırk iki ve bin yedi yüz yirmi yedi yıllarında yaşamıştır. Yakut, elmas, kristaller, optik deneylerinde ışığın taşlarda kırılmasını incelemiştir. Goethe bin yedi yüz kırk dokuz ve bin sekiz yüz otuz iki yıllarında yaşamıştır. Akik ve kuars renk teorisi çalışmalarında taşları kullanmıştır. Akik taşına özel bir ilgisi vardır. Nikola Tesla bin sekiz yüz elli altı ve bin dokuz yüz kırk üç yıllarında yaşamıştır. Kuars kristali, kristallerin enerji depolama ve iletim gücüne hayran kalan, kalmıştır. Bununla ilgili çalışmalar yapmıştır. Sağlıcakla kalın.